Özlememek için her şeyi yaptım.
Yoğun iç kanama olabilir.
Tansiyon 90'a 60 düşüyor.
Sen bir korkaksın.
İstifa mektubumu vermeye geldim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup destek olan herkese teşekkürler. Kasaba Doktoru'nda neler olacak, neler yaşanacak? Tüm bu detaylar analiz videomuzda. Ömer Hakan Hoca'nın aslında Kemal Hoca olduğunu öğrendikten sonra işler iyice çığırından çıktı. Kemal Hoca hastaneye gelmiş geçmiş en iyi hocasıdır. Doktor Bülent yıllar önce yani Hakan Hoca'nı hastaneden, hatta doktorluktan uzaklaştırmıştı. Bakalım bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Hoşça kalın.